Yaz bitti, sonbahar, kış için dolaplarımızı doldurmaya başladık. Erkekler ne giymeli? Kadınlar neyi tercih etmeli? Hangi renkler bizleri daha iyi gösterecek? Üstümüze yakışan doğru giysiler hangileri? İşte bunların cevabını almak için işin uzmanına geldik. Hülya Albayrak Bayar. Kendisi genç ve muhteşem bir modacı. Bakalım bizlere neler anlatıyor, hep birlikte izliyoruz.
Şimdi her şey, abartılan her şey maalesef kötü görünüyor. Abartılmadığı sürece ben maskülen tarzı da çok severim. Ben de bu arada günlükte çok kullanırım. En büyük sorunumuz o. İnsanların giydiği kıyafeti taşıyamaması. Maalesef her bayan, her erkek o giydiği kıyafeti taşıyamayabiliyor. Artık kapalı derken nasıl bir kapalı mesela? Tesettür bayan geliyor. Çok modern bir tesettür talep edebiliyor bizden mesela. Benim tesettür anlayışım kesinlikle bayanın hatları görünmemeli. Yani hem sırt hem bacak hem böyle karın her yer açık olmamalı. Orada yine kişinin fiziğine uygun e, modeller seçiyoruz. Mesela beli ince ise bel kısmını açıyoruz. İşte karın kısmı daha iyiyse sadece karın kısmında dekolte veriyoruz. Şimdi gençlere, özellikle gençlere sesleniyorum. Benim de şimdi on beş yaşında yetişkin bir kızım var. Özellikle rica ediyorum kendilerinden çok fazla yaşlarına uygun giyinsinler istiyorum. Yani o hani o küçük kadınları gördüğüm zaman sokaklarda ben üzülüyorum. Çünkü bizim yaşımıza geldikleri zaman ne giyecekler diye düşünüyorum.
Hülya Hanım merhaba, nasılsınız?
İyiyim. Siz nasılsınız Yusuf Bey?
Teşekkürler, defileler, programlar, yurt dışı seyahatleri.
Yoğun başladık bu sene sezona. Güzel.
Sonbahar kış kreasyonları başladı Hülya Hanım.
Evet.
Ne önerirsiniz genç kızlara? Neler giyilir?
Şimdi bu sene geçen senenin e, aksine bu sene biraz daha sadeleşiyoruz. Böyle birazcık daha soft renkler moda. E tabii böyle e, yeni sezonda yeni trendlerde göreceksiniz zaten. Koleksiyonumuzu takip edin muhakkak.
Mesela neler var?
Soft renklerle başlayalım. Önce beyazlarla. Beyazlar, siyahlar zaten vazgeçilmezimiz. Arkasından pudra renkleri, sonrasında kahve tonları, böyle sonbaharın geçişleriyle böyle başlıyoruz. Kahve tonları. Ya bu sene bronz, kahve, gold, siyah tonlarıyla devam edeceğiz.
Peki genç kızlara ne önerirsiniz Hülya Hanım? Nasıl gösterebilirler kendilerini? Ne giysinler?
Şöyle genç kızlar genç kız gibi görünsünler lütfen. Çünkü bazen bakıyorum böyle hani küçük kadınlar oluştu böyle piyasada. Hani artık biliyorsunuz şöyle kırklı yaşlar yirmi beşliler gibi görünüyor, yirmi beşliler böyle kırklı gibi görünüyor. Herkes yaşına uygun giyinsin lütfen. Hani o geçen Nükhet Duru demişti ya, herkes tayt giymemeli, herkes yanlış anladı. Aslında değil, evet herkes tayt giymemeli derken herkes fiziğine uygun giymeli. Tabii ki tayt giymeliler ama fiziği uygunsa buna giymeliler. Çünkü dışarıda çok kötü bir görüntü oluşuyor. Biz bunu sevmiyoruz.
Çok güzel bir noktaya değindiniz. Fizik dediniz, görüntü dediniz.
Evet.
Peki e, insanlar giyinmeyi biliyorlar mı sizce?
Fizik derken burada yanlış anlaşılmak istemiyorum. Fizik derken herkes illa otuz dört otuz altı beden olacak diye bir şey yok. kırk dört beden bir bayan da kendini çok şık gösterebilir. Burada sadece doğru seçimler yapmamız gerekiyor.
En çok görmek istediğiniz nedir? Abiye kıyafet mi? Abiyeler nasıl olmalı? Aşırı çıplaklık mı yoksa sadelik mi?
Bence sadelik. Ee, en çok görmek istediğim şey şu, ben koleksiyonumu yaparken En çok buna dikkat ediyorum. Bir kere e, günlükte spor şık olmalıyız. İşte bunu bir topuklu ayakkabıyla akşam bir yemeğe de gidebilirsiniz. Ve altınıza bir spor ayakkabı giyip gündüz bir toplantıya da katılabilirsiniz. Yani kombinlerimizi yaparken böyle hem şık hem spor kombinler yapabiliriz. Ben buna daha çok önem veriyorum açıkçası.
Peki abiyelerde açıklık?
Abiyelerde açıklık dozunda olmalı. Yani hem sırt hem bacak hem böyle karın her yer açık olmamalı. Orada yine kişinin fiziğine uygun e, modeller seçiyoruz. Mesela beli ince ise bel kısmını açıyoruz. İşte karın kısmı daha ise sadece karın kısmında dekolte veriyoruz. Veya işte sadece bacak istiyorsa bu sefer bacak ve sırt verebiliyoruz. Dekolteyi de yine kişinin fiziğine uygun ve aynı zamanda açacağı yerlere uygun bir şekilde tasarlıyoruz.
Erkekler için bir şey demek ister misiniz?
Ve her zaman her zaman İtalyan modası ama tabii o da her fiziğe uygun değil maalesef. E, biliyorsunuz ki hele şimdiki gençlikte yeni sezonda görüyoruz e, gençleri böyle göbekli <laughs> bir e, şey oluşmaya başladı. Sanırım fazla hamburger ve e, hamur işi yemekten. Burada da şunu öneriyoruz. Ben İtalyan kesimi çok seviyorum erkekte. Ama tabii ki burada yine fizik ortaya çıkıyor. Yine herkes kendi kalıbına uygun, kendi kesimine uygun. Bilmiyorsa da yardım almalı. Artık biliyorsunuz stylinglerimiz var, bu stilistlerimiz var. E, birçok birçok artık sorabileceğimiz, danışabileceğimiz platform var. Hiçbir şey bilmiyorsanız artık Google var. Google'a giriyorsunuz, her şeyi öğreniyorsunuz. O yüzden takipte kalsınlar diyorum.
Peki erkekler için aynı tonları önerir misiniz?
Erkekler için e, biraz daha erkeklerde böyle pudra, pembe tonlar bu sene göreceksiniz.
Pembe.
E, evet evet pembe tonlar. Hatta yaza doğru daha çok göreceksiniz. Şimdi biz biliyorsunuz kışa doğru yaz koleksiyonu hazırlıyoruz. Tam tersini yaptığımız için şimdi biz e, önümüzdeki yazı yavaş yavaş hazırlamaya başladık ve pembe tonlarını çok göreceksiniz erkekte.
Peki son dönemde erkeklerin daha çok feminen giyinmeleri, kadınların da maskülen giyinmeleri hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya o da herkese yakışmıyor diye düşünüyorum. Yani evet tarz olarak bazı bayanlar bunu taşıyabiliyor ve abartmıyor. Şimdi her şey, abartılan her şey maalesef kötü görünüyor. Abartılmadığı sürece ben maskülen tarzı da çok severim. Ben de bu arada günlükte çok kullanırım.
Peki kapalılar için?
O bambaşka bir şey oldu bizim için. Artık kapalı derken nasıl bir kapalı mesela? Tesettür bayan geliyor. Çok modern bir tesettür talep edebiliyor bizden mesela. Benim tesettür anlayışım kesinlikle bayanın hatları görünmemeli. Ama benden istenilen talepte e, bakıyorsunuz ki işte midi boy bir etek ve üzerimizdeki tarz bir etek artık bir tesettüre girebiliyor. Veya daptar skinny bir ceket, işte daptar bir pantolon da artık tesettüre girebiliyor. O yüzden yine burada müşterinin talebine göre e, cevap veriyoruz. Ama bana soruyorsanız ki tesettürde kesinlikle tesettür tesettür gibi olmalı. Kesinlikle vücut hatları belli olmamalı.
Peki diğer modacılara baktığınız zaman yaptıkları işleri beğeniyor musunuz? Sizin farkındalığınız nedir?
Şöyle belki de kültürel anlamda bakıyorum ben buna. Biz Yugoslav göçmeniyiz biliyorsunuz. Birazcık daha böyle tarihi, biraz daha kültürümüzden esintilerle yola çıkıyorum. Biraz işte nakışlarımı, işlemelerimi kullandığım zaman bambaşka bir tarz ortaya çıkıyor.
Burada benim e, tamamen kendi kültürümü yansıttığım için kıyafetlerimde bambaşka bir tarz oluşturuyorum. Bunu modernize ediyorum. O yüzden beni tercih etme sebeplerinden biri de bu bence.
En beğendiğiniz sanatçı kim? En güzel kim giyinir Türkiye'de?
Ben her zaman zariflikten yanayım. O yüzden şey, mesela ben Burcu Esmersoy'u çok beğeniyorum. Tarzını çok beğeniyorum. E, stilini çok beğeniyorum. Yasemin Özilhan'ı çok beğeniyorum. Size böyle tarzını, stilini söyleyeyim. Sahne kıyafeti olarak yaşına uygun Sibel Can'ı çok beğeniyorum. Amor Garibovic giydiriyor. Çok da sevdiğim bir tasarımcı. Çok yaşına uygun, çok tarz. Ajda Pekkan keza öyle. Burcu giydiriyor. Yine Burcu bizden. Burcu da biliyorsun, e, Burcu Sedef. Onu da çok beğenirim tarzını. Onun dışında şu an için yok açıkçası.
Peki erkeklerde?
Seni beğeniyorum Yusuf.
Teşekkür ederim.
Erkeklerden <laughs> en tarz sen, çünkü seni ben giydiriyorum.
<laughs> Aynen. Peki Hülya'cığım son olarak Türkiye sence dünya modasında nerede yer alıyor ve ne önerirsin? Neleri dikkat etsinler tekrar gençler? Hem renklerde hem modellerde Hülya Albayrak Bayar'ın stili nedir?
Şimdi gençlere, özellikle gençlere sesleniyorum. Benim de şimdi on beş yaşında yetişkin bir kızım var. Özellikle rica ediyorum kendilerinden çok fazla yaşlarına uygun giyinsinler istiyorum. Yani o hani o küçük kadınları gördüğüm zaman sokaklarda ben üzülüyorum. Çünkü bizim yaşımıza geldikleri zaman ne giyecekler diye düşünüyorum. Kendi yaşlarına uygun giyinsinler. Çok erkeksi giyinen bir yaş grubu oluştu. Şimdi bakıyorum mesela on dört on beş yaş gruplarında. Ben de önceden mesela Ada böyle bol bol eşofman takımları falan filan giyiyordu. Önce ben de bir izin verdim böyle bir, bir ay iki ay hevesini alsın dedim. Sonra baktım oturması kalkması değişti. Şimdi olay o boyuta girdiği zaman orada böyle ben de bir şey oldum, bir anne olarak, hani modacılığı falan bir kenara bakalım. Aynı zamanda bir anne olarak rahatsız oldum. Ee, o kıyafetlerin oturuşun kalkışına da yansıyor. Bu da çok önemli. Giydiğimiz bir kıyafeti taşımamız da çok önemli biliyorsunuz. Aslında en büyük sorunumuz o. İnsanların giydiği kıyafeti taşıyamaması. Maalesef her bayan, her erkek o giydiği kıyafeti taşıyamayabiliyor. O yüzden bunun için bile biliyorsunuz duruş dersleri var, e, o var, bu var. E, bunun için de destek almalarını tercih ediyoruz. Genç kızların dışında beni rahatsız eden bir kesim yok. Ama genç kızlar beni gerçekten bu son dönem çok ya çok fazla kilolular, ya çok yaşından büyük gösteriyorlar, ya saçlar, ya tırnaklar, o bu kirpikler derken her şey çok fazla geliyor bana dışarıda. Bir bakıyorsunuz mesela saçlar yapılı, tırnaklar yapılı, dudaklar yapılı, işte kirpikler, her şey çok fazla. Bence ne kadar natürel, ne kadar soft olursak o kadar daha güzel ve daha şık görünüyoruz.
Peki Türkiye modası?
Bence çok iyiyiz. Gitgide daha iyi oluyoruz. Tabii ki bir maalesef bir İtalya olamadık, bir Paris olamadık ama oluyoruz. İnanın çok güzel markalarımız var, Türk markalarımız var. Şu an dünyada da yerlerini aldılar. Bence gayet iyi gidiyoruz ama tabii ki bunun için biraz daha zamana ihtiyacımız var.
Evet efendim, Hülya Albayrak Bayar'ı dinledik. Renklerden bahsetti, tesettürden bahsetti. Erkekler için ayrı, kadınlar için ayrı, üstümüze neler yakışabileceğinden söyledi. Sokaklar genç kadınlarla dolu dedi, genç kızlara seslendi. Biz de kendisine teşekkür ediyoruz. İstiklal Gazetesi'ni izlediğiniz için teşekkürler. Bizleri takip etmeye devam edin.